Şimdi her yönetici kariyerinin bir noktasında o kritik soruyla yüzleşir, değil mi? Yani ben sadece işleri mi yönetiyorum yoksa gerçekten birilerine ilham mı veriyorum? İşte bugün tam da bu soruya cevap arayacağız ve bir yöneticiden gerçek bir lidere nasıl dönüşülür, o yolculuğa birlikte çıkacağız. Bu yolculukta bize yol gösterecek olan kaynak da Peter Topping'in Yönetimsel Liderlik kitabı. Hani bu sadece bir kitap değil, adeta bir pusula gibi düşünebilirsiniz, bize yön gösterecek. O zaman hazırsanız başlayalım derim. Evet, her şey bir çağrıyla başlıyor, değil mi? Bizim konumuzdaki temel zorluk da tam olarak bu. Her yöneticinin bir noktada yüzleştiği o gerilim. Yani gerçek bir lider olma çağrısı. O zaman gelin soruyu doğrudan size soralım. Siz bir yönetici misiniz yoksa bir lider mi? İşte bütün mesele bu sorunun etrafında dönüyor. Bu kendimize bakmak için harika bir başlangıç noktası. Peki bu ikisi arasındaki fark ne? Aslında çok net. Bakın, yönetici dediğimiz kişi genellikle ne yapılacağının söylenmesini bekler. Hani işi planlar, organize eder, kontrol eder. Ama lider bambaşka bir şey. O inisiyatif alır. İnsanlara ilham verir, onları motive eder, potansiyellerini ortaya çıkarmalarına yardım eder. İşte bizim amacımız da tam olarak bu. Yöneticilikten liderliğe giden o köprüyü kurmak. Peki liderler bugün nasıl bir dünyada ayakta kalmaya çalışıyor? İşte şimdi o kaotik ortama, yani bizi sürekli itekleyen o değişim güçlerine bir göz atalım.
Karşımızdaki ilk güç sanırım hepimizin iliklerine kadar hissettiği bir şey: yoğun rekabet. Artık olay sadece mahalledeki rakiple sınırlı değil, değil mi? Rekabet küresel ve en kötüsü nereden geleceği hiç belli olmuyor ve sürekli hızlanıyor.
İkinci güce gelelim. Talepkar müşteriler. Yani müşteriler artık her şeyi istiyor. Özellikle de şirketler arası ticarette hem en düşük maliyeti istiyorlar hem de en yüksek değeri. Bu durumda tabii kar marjlarını fena halde sıkıştırıyor.
Ve tabii ki üçüncü güç teknoloji. Yani hızına yetişmek mümkün değil. O kadar baş döndürücü bir hızla değişiyor ki bugün sizi zirveye taşıyan teknoloji yarın ayağınıza takılan bir pranga oluveriyor. Yani ayak uydurmak falan değil, mecburuz.
Ve son olarak dördüncü güç, talepkar hissedarlar. Sürekli kısa vadeli kazanç, sürekli büyüme, sürekli öngörülebilirlik beklentisi. Bu baskı liderler için işi gerçekten zorlu bir denge oyununa çeviriyor. Yani özetle lider dediğiniz kişi bu dört devasa gücün tam ortasında bir fırtınada gemiyi yüzdürmeye çalışıyor.
Ama biliyor musunuz, asıl mücadele bu dış güçlerle değil. Asıl savaş içeride. En büyük engelimiz değişime karşı gösterdiğimiz o direnç, yani içimizdeki o ejderha.
Peki neden bu kadar direnç gösteriyoruz değişime? Aslında sebepler çok insani. İşte bakın, bilinmeyenden korkuyoruz. Başarısız olmaktan ölesiye korkuyoruz. Bazen de değişimin neden gerektiğini bir türlü anlayamıyoruz. Ya da en temel soru, bu işin sonunda benim için ne var? Eğer bu sorunun cevabı tatmin edici değilse, değerli bir şeyi, belki statümüzü, belki de sadece alıştığımız düzeni kaybetmekten korkuyoruz. Hepsi çok doğal.
Şu söze bir bakın. Sefaletin kesinliği, belirsizliğin sefaletinden daha iyidir. Ne kadar güçlü değil mi? Aslında her şeyi özetliyor. İnsan olarak berbat bile olsa bildiğimiz, tanıdığımız bir durumu ne getireceği belli olmayan bir geleceğe tercih edebiliyoruz. İşte liderin savaşması gereken en temel içgüdülerden biri de bu.
Peki, o içimizdeki ejderhayı yenmek için neye ihtiyacımız var? Kılıcımızı nasıl döveceğiz? Gelin şimdi liderin cephaneliğine, yani araç setine bir bakalım. İşte liderin en güçlü silahı burada devreye giriyor. Duygusal zeka, yani EQ. Mesele odadaki en zeki kişi olmak değil. Mesele ne kadar olgun olduğunuz. Mesela stresli bir toplantıda soğukkanlılığınızı koruyabiliyor musunuz? Bu öz düzenlemedir. Ya da ekibinizden birinin zorlandığını fark edip onun durumunu gerçekten anlamaya çalışıyor musunuz? İşte bu da empati. Bunlar çoğu zaman en parlak teknik fikirden bile daha değerli. Yani olay tamamen kendinizi tanımak, duygularınızı yönetmek ve en önemlisi başkalarını anlayıp onlarla doğru ilişki kurabilmekle ilgili. Öz farkındalık, empati, sosyal beceriler, bunlar olmadan modern liderlik düşünülemez.
Şimdi empati dedik ya, gelin bunun ne kadar pratik olabileceğine bakalım. Şu tabloya bir göz atın. Farklı kuşakların hayata ve işe ne kadar farklı baktığını çok net gösteriyor. Mesela olgunlar kuşağı için beşikten mezara bir iş sadakati varken, genç kuşaklar çok daha girişimci ve esnek. Biri masamda çalışırım derken diğeri her yerden çalışırım diyor. İşte iyi bir lider bu farklı motivasyonları ve gerçeklikleri anlamak zorunda.
Peki, tüm bu mücadelenin, bu yolculuğun sonunda ne var? Ödülümüz ne? İşte geldik nihai hedefe, kendi krallığınızı, yani kaosun ortasında bile büyüyebilen, yüksek performanslı bir ekibi inşa etmek.
Peki, bu inşa edeceğimiz krallık neye benziyor? İşte özellikleri. Esnek ve hızlı. Çalışanları yetkilendirilmiş, güçlendirilmiş, iletişim son derece açık. Sürekli öğreniyor ve yenilik peşinde koşuyorlar. Bakın, bunlar öyle duvarlara asılacak süslü laflar değil. Bunlar sizin liderliğinizle inşa edilecek, geleceğe hazır bir organizasyonun taşıyıcı kolonları.
Ve Peter Drucker'ın şu muhteşem sorusuyla aslında her şey özetleniyor. Belirsiz bir yarın hazır olmak için bugün ne yapmalıyız? İşte bütün mesele bu. Tepki vermek değil, proaktif olmak. Liderlik tam olarak geleceği inşa etme işidir.
Evet, yolculuğumuz burada şimdilik bitiyor. Ama sizin maceranız aslında şimdi başlıyor. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra asıl soru şu. Siz nereden başlayacaksınız?